Kız, rengin kireç gibi. Ellerin de titriyor. Allah muhafaza hasta olmayasın.
Yok abla. Dünden beri öfkeliyim. Orucumun içine dert olmasın diye bir şey belli etmedim ama... bu Isabel karısının yaptıkları canıma tak etti artık.
Ben de yangına körükle gitmeyeyim diyorum ama... işin zor.
Kötüyü aklıma getirmek istemiyorum. Ben yalnızca orucum yorgun düşer diye üzülürüm.
Sen getirsen ne, getirmesen ne. Despinacık burada otursun. O Isabel de orucu evde oturtmasın. Gel bunu hayra yor sen. Bu kadının niyeti iyi değil. Benden söylemesin. Bakma öyle yüzüme saf saf. İstiyor ki kocan evinden uzakta dursun. Yavaş yavaş kopsun senden. Senden koptukça ona bağlansın.
Oruç böyle bir şey yapmaz. Hem ben ona dedim. Gebe karısı evdeyken başka kadına meyil vermez o.
Bir günde olup bitmeyecek ki her şey. Yavaş yavaş, usul usul olacak. Önce akçeyle bağlayacak kendini, sonra gönülle.
Zehri salma damarıma.
İnşallah ben yanılırım güzel kızım. Senin o gül yüzünü asılmasın da varsın Asiye yalancı çıksın.